Hepinize merhaba arkadaşlar. Boom Beach Frontlines'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölüm bir rehber videosu olacak. Boom Beach Frontlines ile ilgili her şeyi anlatmaya çalışacağım. Unuttuğum bir şey varsa video sonrasında hatırlarsam ikinci bölüm olarak tekrardan çekebilirim. Şimdi hemen neyle başlayacağımızı bilmiyorum ama direkt oyunu anlatayım. Şimdi iki bölgemiz var. O oyunda iki bölgeyi ele geçirmeye çalışıyoruz. Yani Brawl Stars'taki sıcak bölgeyi biliyorsanız eğer, onun gibi bir şey, Boom Beach ile Brawl Stars sıcak bölgenin karışımı gibi bir şey yani. Bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Olay bu. Peki bu ekranda ne anlatabilirim? Bakıyorum şöyle. Mesela şurası. En bu taraftan başlayalım. Burada tabi ilk önce açık olmayacak sizde. Keşfedeceksiniz. Öyle açık olacak. Açtıktan sonra burası depos, deponuz sizin. Burada kartlarınız. Mesela bu, böyle level basabiliyorsunuz bu kartlarla. Burada deponuz gibi düşünün. Burayı yükseltmek için bu mor odundan gerekiyor. Burada da mor, mor odun deposu gibi bir şey var zaten. altı tane burada saklayabiliyormuşuz. Daha fazlasını alamıyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Mor odunlar şurada keşfet falan yazıyor. Oradan alabiliyorsunuz. Mesela ben şu an bir şey keşfediyorum. Böyle başka yerlerde böyle keşif yapacaksınız. Mor odunları öyle toplayabiliyorsunuz. Yükselmek için mor odun kesinlikle gerekli. Bu arada keşif yapacaksınız dedim ya. Keşifler beş dakikanın altına düştüğü zaman şöyle basıyorsun. Mesela ne bu? Atla üç yüz yirmi elmas diyor ya, şu an uzun bir keşif yapıyorum. on bir saat var daha. Bu beş dakikanın altına düştüğünde burada ücretsiz var. Hemen bitirebilirsiniz. beş dakika mesela on beş dakikalık bir keşif yapıyorsunuz. beş dakika kaldı, hemen basarak bedavaya bitiriyorsunuz. on dakikalık keşif gibi oluyor. Şimdi bu keşifler çok önemli. Neden? Mesela burada bir gemi var. Bu sizde ilk başta olmayacak. Bu ittifak, yani kulüp gibi düşünün. Klan yani. Bunu açmak için sürekli keşif yapmanız gerekiyor. Etraftan sürekli keşif butonu olacak sizde. Keşif yapacaksınız. Sürekli keşif yapacaksınız. O şekilde bu ve şu ve diğer yeni gösterdiğim depoda aynı şekilde keşif yaparak geliyor. Keşif çok önemli bu oyunda. İlk önce onu anlattım sizlere, keşifi. Şimdi depoyu gösterdiğim hemen altında bir şey var burada. Duyuru tabelası gibi bir şey zaten. Görevler diyor. Zaten görevler burada görev veriyor size. Yaparsanız para falan veriyor. Bu şekilde çok da anlatabilecek bir şey yok. Bunu yükseltince ne oluyor? Görevlerden daha fazla para kazanıyorsunuz. Bu. Sonra deponun üstündeki böyle karavan gibi bir şey var. Burada da dükkan bu. Ücretsiz sandık alıyorsunuz. Kaç saatte bir bilmiyorum ama belli bir sürede bir ücretsiz sandık veriyor. Buraya yükseltirseniz gördüğünüz gibi buraya kartlar geliyor şöyle. Kartlar geliyor. Oradan kartlarınızı, askerlerinizi yükseltebiliyorsunuz ama ilk önce buraların kilidini açmak için buradan yükseltmek gerekiyor. Ve mor odundan istiyor dediğim gibi, en başta anlattığım gibi. Sonra burada sandıklar kısmı var yani şöyle kaydırınca zaten üstünde gördüğünüz gibi değişiyor. Yani bildiğiniz klasik Supercell marketi. Oynadıysanız daha önce Supercell oyunu, çok da derin bir şey yok, anlatılacak bir şey yok. Buradan çıktık. Sonra burada mavi bir yer var. Burada da askerleriniz veya işte kartlarınız var. Buradan kullandığınız kartları özellikle yükseltin. Mesela ben ne kullanmıyorum? Şu taarruzcuyu mesela kullanmıyorum. Onu yükseltmedim çünkü para oyunda öyle kolay kazanılabilecek bir şey değil. Zor kazanıyorsunuz parayı. O yüzden genelde kullandığınız askerlerinizi kullandığınız savunmalarınızı yükseltmenizi tavsiye ederim. Evet, burada da dediğim gibi kartlarınız var. Buradan kartlarınıza böyle mesela burada yüzde yüz diyorum. Bunu iki bin altın vererek yapabilirsiniz. Tabii benim iki bin altınım yok şu anda. Evet, karakterlerden bahsetmemiz gerekirse bu diyor ki taarruzcu vur ve kaç diyor. Yani vur ve kaç, e, hasarı var ama sağlığı az gibi bir şey oluyor. Hızlı hareket ediyor. Gördüğünüz gibi şurada da durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi okumayacağım. E, anlayabilirsiniz detaylı olarak. Yani aynısı değil, yani az benzerlik var ama buna Shelly gibi diyebiliriz Brawl Stars oynayanlar varsa. Yani taarruzcu zaten şurada da anlatıyor o karakteri. Çıktık bundan, mesela ağır silahlı, bu tam bir bull tipinde, gördüğünüz gibi Brawl Stars'taki Brawl Stars'taki Bull'a benziyor zaten görebileceğiniz gibi. Bu da çok hasara sahip, çok sağlığa sahip ama yavaş yürüyor işte. Yavaş kaçmanız gereken ortamdan zor kaçıyorsunuz vesaire. Zaten burada da gene göstereyim detayları, durdurarak okuyabilirsiniz. Ben yedi seviye yaptım bunu çok kullandığım için, çünkü en çok kullandığım karakter bu bence. Benim fikrim en güzeli bu. E tabi taarruzcu seven de var, keskin nişancı. Mesela keskin nişancıya bakalım. Onu da anlaşabileceği üzere konuşamıyorum. Uzun menzili var. Baya en uzak mesafeli bu galiba. Ee, bunun da canı az ama mesela rakip size vuramıyor. Siz rakibi vurabiliyorsunuz. Onun da böyle bir avantajı var. Ve bir mermide çok hasar verebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Zaten şurada da anlatıyor. Durdurup bakabilirsiniz. Evet, diğer karakterimiz Zoka. Bu da füzeci. Bu karakterin asıl özelliği karşı kaleye vurmak. Yani alan alıyorsunuz, bölge alıyorsunuz demiştim ya. O bölgelere çok hasar veriyor. Mesela sağlığı böyle, zırha karşı hasar falan yazıyor burada. Menzili orta menzilli, birazcık e, yavaş, diğer hızlı karaktere göre az hızlı diyor bu. Ama yavaştan da hızlı yani. Burada görebilirsiniz zaten karakterin detayını burada durdurup okuyabilirsiniz. Diğer bir karakterimize geçtiğimiz zaman lazerli koruyucu. Buraya gelmişken bir şey daha anlatacağım karakteri anlattıktan sonra. Bu karakterin asıl özelliği, benim en çok sevdiğim özelliği, alan hasarı vuruyor. Yani bir karaktere vurmuyor. Arkasında başka karakterler varsa çizgi şeklinde bir lazer atıyor ve arkasında başka karakterler varsa onları da vuruyor. Yani en başta ben bunu seçiyorum. Sonra rakipler alana geldikleri zaman ateş etmeye başlıyorum. Hepsine birden hasar veriyorum. Yani bayağı iş yapıyor. Orta menzilli bir karakter, az hızlı yine karakter. Burada durdurabilirsiniz, okuyabilirsiniz burayı da. Bu karakteri almak için hemen oyunun başında almak için burada gördüğünüz gibi her oyunda, Supercell'in her oyununda olduğu gibi veya çoğu oyunda olduğu gibi Pass var. Mesela Brawl Stars'ta Brawl Pass'ti. Burada mesela Clash Royale'de de Royal Pass'ti. Burada da galiba Boom Pass ama tam adını bilmiyorum. Buraya bastıktan sonra Premium Pass gibi bir şey var burada yukarıda. Her oyunda böyle premium oluyor satın alınabilen. Burada giriyorsunuz. Ben satın almadım, parayla almadım. Onu anlatacağım şimdi. Basıyorsunuz buradan satın al. Sonra bir tane doksan, bir de bir tane de kırk küsür T L'lik bir teklif var. doksan T L'nin yanında Ücretsiz yazıyor. Yani o teklife bastığınız anda, doksanlık teklife bastığınız anda ücretsiz olarak hiçbir bilgi istemeden ücretsiz veriyor. Yeni çıktığı için oyun size böyle bir güzellik yapıyor. Ve bu lazerli karakterle ne alakası var? İşte bu alakası var. Lazerli karakteri buradan alabiliyorsunuz. Yani lazer karakteri istiyorsanız hemen buradan, bunu bilmeyen çok oyuncu var. Bunu açmamış halde bekliyor. Ben de sonradan fark ettim. Ücretsiz bilet. Bakın buradan alamıyorsunuz o lazerli ama buradan alabiliyorsunuz. Çoğu oyuncu dediğim gibi bunu bilmiyor ve lazerli koruyucu artı bir sürü güzel ödülden de mahrum kalıyorlar. Bunu da size söylemek istedim. Şimdi karakterlere devam edelim. Sıhhiyeci adından da anlaşılabileceği için can basıyor. Yani Brawl Stars'taki Poco olarak düşünebilirsiniz bunu. Ama Poco mesela ne yapıyordu? Rakibe de hasar veriyordu. Bu sıhhiyeci ne yapıyor? Rakibe hiç hasar veremiyor. Sadece takım arkadaşlarınıza e, şey yapabiliyorsunuz. Can basıyor. Bu karakterin de özelliği bu. Hızlı bir karakter. Şifa veriyor. Menzili kısa menzilli. Buradan da durdurup detaylarına bakabilirsiniz. Ben bunu da çok seviyorum. Can basıyordu mesela önden şu karakter gidiyor önden. Arkadan da sıhhiyeci can basıyor sürekli. Çok güzel oluyor. Bunlar gerisi zaten şey. Mesela bunu alan alıyorsunuz ya, oraya rakiplere karşı savunma olması amacıyla savunma dikiyorsunuz. Bunlar onlar zaten çok anlatmaya gerek yok bunları. Bu şekilde zaten mesela bu da özel güç gibi bir şey düşünün bunu. Oyun başladığında her ölüp doğduğunuzda bunlardan alabiliyorsunuz. Şifa alıyorsunuz, gidiyorsunuz, koyuyorsunuz, böyle alan oluşuyor. Onun içinde kendinize can basılıyor falan. Zaten bu Supercell oyuncuların aşina olduğu bir şey. Sonra buradan çıktık. Başka nelerimiz var? Burada bir komuta diyor. Sarı bir bina. Köy binası, yani şöyle söyleyeyim. Burada bu şey ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi yükseltirsek bunu, yani seviye yükseltebiliyoruz. Zaten başka bir özelliği yok. Seviye yükseltince sandıklar var ya, şuradaki sandıklar, ondan daha çok şey çıkıyor. Yani daha güzel şey çıkıyor. Daha mesela bir kart vereceğin iki kart veriyor gibi bir şey görüyor burada. Kart ve para miktarını arttırır diyor. Başka ne var? Bura var. Birliklerini değiştir yazıyor gördüğünüz gibi. Burası sizde ilk başta olmayacak. Dediğim gibi keşfederek yapacaksınız. Bunun avantajı ne? Oyun bu, eğer burayı keşfetmezseniz karakteri seçemiyorsunuz. Oyunun size verdiği üç karakterle en fazla sa- savaşabiliyorsunuz. Burayı keşfettikten sonra isterseniz mesela ben keskin nişancıyı çok seviyorum diyelim. Lazer koruyucuyu sevmiyorum. Sonra bunu şey yapıyorum. Mesela bunu oynamıyorum. Oyun başladığında üç tane karakter sunuyor bana. Her elde öldükten sonra seçebiliyorum bu karakterleri. Ama ben lazer koruyucuyu daha çok seviyorum. Korucu yazıyor bu arada. Y yazmayı unuttular. Adı mı korucu? Korucu ne bilmiyorum. Yani ne demek onu da bilmiyorum. İşte buradan birliklerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu seviyorum. Bunun yerine bunu alıyorum gibi yapabiliyorsunuz. Eğer burayı açmazsanız oyunun size verdiği en baştaki üç karakterden başkasını kullanamazsınız. Burayı açmanızı öneririm. Burayı yükseltince ne oluyor? Burada birlik yuvası üçten dörde çıkıyor. Mesela ben buralar kilitli ama hepsini de seviyorum ve bunu da eklemek istiyorum. Birini de çıkarmak istemiyorum. Hemen buradan yükseltip hemen bunu şu mesela seviye ikide açılır diyor. Buraya alıp dört tane karakterim olabiliyor. Bu şekilde. Burada zaten sizde olan karakterlerin gösterildiği yer. Şurada mesela kalem ve kağıt işareti var. Bunlar görevi olan karakter. Mesela bastığımda gözüküyor mu? Yok. Hemen çıkalım. Buradan ne yapalım? Keskin nişancı Veya Zoka ile keskin nişancı ve Zoka değil mi görev? Hemen buraya gidiyorum. Keskin nişancı ve Zoka'da görev işareti var. Yani bu görev olduğunu anlatıyor. Bunları alarak görevleri bitirip daha para kazanabilirsiniz. Görevler para kazandırıyor. Kapat dedik burayı. Evet, şimdi yukarıda bir ada gibi bir şeyimiz daha var. Gene keşfederek bulunuyor. Keşfetmezseniz burası açılmıyor. Bu da ne yapıyor? Oyunda bazı özel haritalar var. Mesela mor temalı harita. Normalde yeşil temalı haritalar var ama mor temalı haritalar, mesela volkanik kırmızı temalı haritalar da açılıyor. Yani bir şey gibi düşünebilirsiniz. Bunu özel haritalar gibi düşünebilirsiniz. Bu onların kilidini açıyor. Yani savaş dediğinizde mesela bu şu anki harita buymuş. Bunun morlusu vesaire, etkinliklisi, özel etkinlik falan oluyor. Bu onu açmanızı sağlıyor. Keşfetmeler çok önemli dediğim gibi. Burayı da keşfederek açıyorsunuz zaten. Şimdi geldik ittifaka. Gemi görüyorsunuz. Bu batık olacak gemi. Burayı keşfetmeniz gerekiyor. İlk önce burayı açmak için sekiz seviye olmanız gerekiyor. Burayı açmak önemli. Mesela benim kulübüm var, yani ittifakım var. Game Rovers diye yazarak gelebilirsiniz buraya. Mesela size böyle bir ekran olacak açtıktan sonra. Buraya adını giriyorsunuz, sonra geliyor. Neyse, buradan çıkalım. Şimdi burayı nasıl açacaksınız? sekiz seviye olduktan sonra etrafta keşif yapmanız gerekiyor. Sürekli keşif yapın. Burada diyor ki bastığınız zaman siz de sekiz seviye geçtiyseniz eğer daha çok keşif yapmanız gerekiyor diyor. O yüzden etrafta sürekli keşif yapıp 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 buranın kilidini açtıktan sonra burayı da on beş dakika süreyle keşfettikten sonra açılıyor. Giriyorsunuz. Sonra bura ne işe yarıyor derseniz gördüğünüz gibi burada diyor ki kart isteme. Yani ne istiyorum? Şuradan hemen girelim bura. Mesela atıyorum yedi seviye yirmi beş tane kartımız var şu an elinde. iki yüz olursa seviye yükseltmek istiyorum. Bunun ben seviyesini yükseltmek istiyorum çünkü kullandığım bir karakter diyelim. Geliyoruz hemen ittifaktan kart istiyoruz. Sonra şifacıyı seçiyoruz. Sonra da şey yapıyoruz zaten, hemen şurada da bak mesela ne demiş? Yusuf B B F mega yaratıktan kart istemiş ve işte onu yükseltmek istiyor, istediği için bunu istemiş. Ben de gönderdim. Eğer biraz daha gelirse seviyesini yükseltebilir mesela. O, onun için önemli. Clash Royale oynuyorsanız zaten orada da aynı mantık, kart isteyebiliyorsunuz. Bakıyorum şöyle başka neler var diye ama işte şurayı göstereyim. E, kupa yani madalya yeri. Ben e, taş birdeyim şu anlık, yedi yüz madalyadayım. Oyunda en yüksek lig Büyük Usta Ligi. Tablolara baktığımız zaman burada dünya sıralamasını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi on iki bin dokuz yüz yapmış bir tane adam. Nasıl kastıysa artık bilmiyorum, o anlamadım orayı. on iki bin dokuz yüz madalya kasmış. Böyle aşağı doğru iniyorsunuz. beş bin madalyada en yüksek lige gelmiş oluyorsunuz. Burada sınırları yazıyor zaten. Yani bu on iki bin dokuz yüz kasmasının sebebi bu oyun bayağıdır başka ülkeler çıkmıştı ama Türkiye'ye falan çıkmamıştı. Yani oyun beta'daydı daha. Ve bu oyuna beta'dayken başlayan kişiler böyle kastı baya. Mesela oyun ilk nereye çıktıysa atıyorum orada yaşıyor. Oyuna direkt başlıyor. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Sonra mesela Türkiye'ye çıktı oyun şimdi. Biz böyle geriden gelmek zorunda kalıyoruz. Bunlar zaten bayağı kasmış kişiler bunlar. Eskiden beri oyun o ülkede varmış. Kasmışlar. Artık yapacak bir şey yok. Ben de eskiden indirmiştim ama sonradan sildim.
Keşke silmeseydim. Ben de mesela yüksek olabilirdim. Yüksek madalyalarda olabilirdim. Bir de mesela Brawl Stars'ta falan şey var. Türkiye sıralaması var. Dünya sıralamasına, yani hangi konumdaysanız oranın sıralaması falan da var. Ama bu oyunda henüz o yok. Umarım ileride gelir. Bir de kulüp sıralaması falan da yok. Mesela kulübümüze girdiğimizde kulübün kaç kupa olduğunu, kaç madalya olduğunu burada görebiliyorsunuz. Üyelerin toplamı, madalyalarının toplamı işte. Umarım onlar da yakın zamanda gelir. Çünkü sadece dünya sıralaması var. Türkiye veya kulüp sıralaması henüz yok. Şimdi başka anlatabileceğim, burada zaten profilinizi böyle kaç seviye olduğunuzu ve adınızı burada görebiliyorsunuz. Savaşın yanındaki yere bastığınız zaman arkadaşlarınız var. Arkadaş buradan mesela benim I D'm bu, arkadaş ekle yerine buraya yazdığınız zaman bana arkadaş isteği geliyor, kabul ediyorum. Sonra ekipe geliyor aktif olunca, yoksa aktif değil mesela Muhammed Baki diyor. Mesela burada aktif olmadığı için burada gözükmüyor. Burada aktif olan oyuncuların mesela Hurricane X aktifmiş. Buradan ekibe davet et diyerek davet edebiliyorum. üç kişi davet edebiliyorsunuz. Maç dokuz kişi oluyor. Orası bence çok saçma. Bence dokuz kişi davet edilse daha güzel olur. üç kişi davet edildiği için diğer altısı random geliyor. Randomlar da bazen kötü oynayabiliyor. Şimdi başka ne anlatabilirim? Buradan zaten ana ekrana gelebiliyoruz. Buradan bölge açılıyor. Nerede olduğunuzu gösteriyor. Burada dediğim gibi Boom Pass. Sonra burada haritanız var. Haritanın ismi var. Kaç dakika kaldı var. Sonra on beş dakika sonra yeni harita gelecekmiş. Savaş diyerek direkt maça girebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında ayarlar, müzik seviyesi var. Ben müziği sıfıra indirdim. Eğer telifli müzik varsa diye sıfıra indirdim. Müzik ses efektleri var. Mesela gördüğünüz gibi arkada planda duyulmuyor büyük ihtimal, çok kıstığım için oyunun sesini, ama olsun. Şimdi profilinizi değiştirebiliyorsunuz buradan ama bir değişiklik hakkınız var. Sonra büyük ihtimal tüm Supercell oyunlarda olduğu gibi ücretli olacaktır. Bence en baştan güzel bir isim koyun ki sonradan değiştirmeyin. Dil seçenekleri var. Gördüğünüz gibi böyle dil seçenekleri var. Burada hesap sil diyor. Tabii ki de hesabımı silmeyeceğim. Burada her Supercell oyunda veya her oyunda olduğu gibi hizmet koşulları, gizlilik beyanı ve iletişim var. Gelişmişe basıyoruz. Burada titreşim var. Ateş ettiğinizde falan veya hasar yediğinizde oyun titriyor. Telefonda oynuyorsanız eğer böyle titriyor, onu kapatıp açabiliyorsunuz. Kumanda kilidi mesela sol tarafta böyle imleç oluyor. Brawl Stars'ta olduğu gibi onu çekiyorsunuz, şöyle sürüklüyorsunuz. Eğer nasıl diyeyim, ayarları tekrar gireyim. Evet, mesela benimki kumanda kilidi açık değil. Ben sürükledim ve mesela sürükle yukarı doğru tuttum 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 tuttum. İmleç buraya gelebiliyor. Eğer ondan rahatsız oluyorsanız buraya kilitliyorsunuz. Buradan hareket etmiyor. Siz buradan çekiyorsunuz şöyle. Ama yuvarlak hiçbir zaman hareket etmiyor, olduğu yerde kalıyor. Zaten biliyorsunuzdur bunu ama eğer yapmazsanız alıyorsunuz şöyle yukarı çekince o da yukarı çıkıyor. Elinizi daha da yukarı kaldırmanız gerekiyor. Şu an ben gerek duymuyorum. Pil tasarrufu var. Daha az pil tüketmesini istiyorsanız otuz F P S'e sabitliyor ve pilinizi tasarruflu kullanmanızı sağlıyor. Arkadaş davetlerini engelle. Eğer çok arkadaşınız varsa ve davetlerden rahatsız oluyorsanız kapalı yapıp üste mesaj geliyor eğer şey davet ederse arkadaşınız, o şey oluyor işte, kapanıyor kapalı yaparsanız. İttifak davetleri aynı şekilde ittifaktan mesela davet et deyince mesela ben Arkadaşlarımdan ittifakıma gel diye birine davet ettim. Benim ittifakıma katıl diye davet edebiliyorsunuz. Hemen şunu da öyle göstereyim. İttifakımıza girdik. Mesela ne var burada? Nerede? Heh, davet et diyor. Mesela ben buradan arkadaşlarımdan böyle davet ettim hepsini. Bunlardan da sürekli bildirim geliyorsa, bütün ittifaklardan rahatsız oluyorsanız gelişmişe girip buradan ittifak davetlerini engelle deyip kapatabiliyorsunuz bunu. Sonrasında sosyal kısmı var. Zaten burada da Boom Beach Frontlines'ın Discord sunucusu, Twitter hesabı ve YouTube hesabı var. Burada da her Supercell oyununda olduğu gibi Supercell I D var. Bağlıyorsunuz hesabınızı kaybetmemek kaybetmemek için. Burada bağlandı diyor. Ben bağladım. Eğer birden fazla hesabınızın olmasını istiyorsanız böyle değiştir deyip ekle diyebiliyorsunuz vesaire. Zaten biliyorsunuzdur bunu. Evet, bu şekilde oyun galiba oyunun tamamını anlattım. Bir tane şuradaki gazete kaldı. Burada da haberler gördüğünüz gibi. Mesela oyun bir güncelleme yaptı. Güncelleme videosunu buraya koyuyor. İzlediğince o linke gönderiyor. Burada yaptığı güncellemeleri vesaire burada paylaşıyor haber olarak kendi oyun. Başka bir şey. Bütün her şeyi anlattım oyunla ilgili. Başka bir şey kalmadı. Eğer bu videonun maçtaki halini istiyorsanız, yani maçta mesela bir yer var, oraya pusuyorsunuz vesaire, onları anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Savaş e, rehberi de gelsin diye, nasıl daha iyi oynanır vesaire taktikler. Ya ben çok iyi oynadığımı söylemiyorum ama oyunda yapılması gereken bazı şeyler var. Yapmazsanız sürekli ölüyorsunuz. Sadece onları anlatacağım bir video da olabilir. Aşağı yorumlara zaten yazarsanız çekerim o videoyu da. Bu oyunun arayüzüyle ilgili savaş kısmına daha bu videoda girmeyeceğim. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız sevinirim. İstiyorsanız tabii ki de. Bu videoda Boom Beach Frontlines'ın her şeyini, savaş hariç her şeyini anlattım. Zaten başka da bir şey kalmadı savaş haricinde. Bu tarz yararlı videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.